Merhaba! Bugün sizi Antalya'nın muhteşem tarih ve kültür mirasını keşfetmeye davet ediyorum. Likya Uygarlığı'nın ihtişamlı kenti Myra. Antalya'nın Demre ilçesinde yer alan Myra Antik Kenti, Likya dönemi kaya mezarları, Roma dönemi tiyatrosu ve Bizans dönemi Aziz Nikolaos Kilisesi ile ünlüdür. Yanınızda müze kartınız varsa bu antik kente ücretsiz girebilirsiniz. Bu kentin en belirgin özelliklerinden biri Likya dönemine ait kaya mezarlarıdır. Burada yirmi üç adet kaya mezarı bulunmaktadır. Kaya mezarlarının içinde ölen kişilerin betimlemeleri oyulmuştur. Bu muhteşem yapılar frizlerle süslenmiş ve sanatın en nadide örneklerinden birini oluşturuyorlar. Tiyatrosu on bin kişiliktir ve bölgenin en büyük tiyatrosu olma özelliğine sahiptir. Myra'nın diğer önemli bir yapısı da Bizans döneminden kalma Aziz Nikolaos Kilisesi. Yani hepimizin bildiği Noel Baba'nın Kilisesi. Bu kilise Hristiyan dünyası için kutsal bir yerdir ve her yıl binlerce ziyaretçiyi ağırlar.
Likya'nın ihtişamını, Roma'nın görkemini ve Bizans'ın mirasını bir arada görebileceğiniz bu özel yere kesinlikle uğramanızı tavsiye ederiz. Myra Antik Kenti'nden sonra sizinle paylaşmak istediğim iki önemli yer daha var. Likya Uygarlıkları Müzesi ve Andriake Ören Yeri. Andriake'nin tarihi milattan önce dördüncü yüzyıla kadar uzanır ve Helenistik dönemden Roma dönemine kadar önemli bir liman kenti olarak faaliyet göstermiştir. Andriake'de antik döneme ait liman yapıları, hamamlar, caddeler, sarnıçlar ve diğer arkeolojik kalıntılar bulunmaktadır. Likya Uygarlıkları Müzesi, Likya Uygarlığı'nın tarihini ve kültürünü sergileyen önemli bir arkeolojik müzedir. Müzede Likya dönemine ait eserler, kaya mezarlarından çıkarılan tarihi objeler, heykeller, sikkeler ve diğer arkeolojik buluntular bulunmaktadır. Likya Uygarlıkları Müzesi, ziyaretçilere Likya kültürü hakkında detaylı bilgi vermek ve antik döneme ait önemli eserleri görmeleri için bir fırsat sunuyor. Bu yerler sizi binlerce yıl öncesine götürecek ve ülkemizin zengin mirasını keşfetmenizi sağlayacak. Görüşmek üzere.